İmam-ı Rabbani diye bir zat çıktı ya.
Mektubat sahibi.
Ha, o sömürgeciliğin temelini attı. Müslümanların mücadele azmini tamamen yıktı.
Nasıl hocam?
Dedi ki der tarik-i Nakşibendi lazım ama çar çiz terk-i dünya, terk-i ukba, terk-i hesti, terk eder. Nakşibendi tarikatının dört prensibi vardır. Bir, dünyayı terk etmek. Dünyayla hiç ilgilenmeyeceksin. İki, ahireti terk etmek. Ahireti de aklına getirmeyeceksin. Üç, bir varlık olduğunu da terk edeceksin. Bir varlık olduğunu da düşünmeyeceksin. O da nefse girer, kibre girer. Bir varlık da değilsin sen. Ha, bir de en son dördüncü prensip de bunların terk ettiğini de aklına getirmeyeceksin. Yani bunlar önce vardı da ben bunları terk ettim. Onu bile aklına getirmeyeceksin. Ne oluyor böyle bir insan?
Şahsiyeti bozuk.
Yahu hayvan derecesine iniyor böyle bir insan. Hayvanın da bir öngörüsü vardır yani. Hayvandan beter yahu. Böyle bir insanın bir katme değer üretmesi mümkün müdür? İnsan kendine güvenmezse, kendine güveni yoksa, ben hiçbir şey bilmiyorum, ben hiçbir şey değilim, bir katme değer üretebilir mi? Cihat azmi de kalmaz. Dünya için hiç uğraşmayacaksın. Ahireti de aklına getirmeyeceksin. Ne oldu? İşte bu Hindistan Müslümanlarını böyle uyuşturunca 1600'lerde, bu adam 1624'te öldü ya İmam-ı Rabbani, ölümünden 25 sene önce bu Müslümanları böyle uyuşturunca İngilizler ha dediler, işte tam ortam doğdu.
Evet hocam.
İngiliz, Fransız, Hollanda şirket kumpanyaları Hindistan'a geldiler, yerleştiler. Ve bu rekabette İngiliz o birilerini de ekarte etti. Bütün İngiliz
Sömürge sistemini oturttu.
sömürgesi oturdu. Yahu peki sizin İmam-ı Rabbani dediğiniz Müceddid-i Elfesani
İkinci bin yılın müceddidi diyorlar.
bir şey yapması gerekmez mi? Sömürgeciler geldi oturdu. Yo, sesini çıkarmaz. Bir dünyayla biz uğraşmayız ki. İşte İslam'ı böyle mahvettiler. Ve Müceddid-i Elfesani eğer bu ise İslam dünyası da hepsi sömürge olur tabii ki.
Nitekim onların o tarikatın en son şeylerinden Halid-i Bağdadi, Mevlana Halid-i Bağdadi dedikleri, o da 500 tane halife yetiştirdi. O da 1827'de öldü. 500 halife Orta Doğu'ya saldı. Ve bu halifeler hepsi neyi telkin ediyor? İşte bu fikri. Ve ne oldu? Bütün Orta Doğu o zaman hepsi sömürge oldu. Ondan sonra İsrail şöyle, Amerika şöyle falan. Sen kendi elinle bunu işi hazırladın. Sizin şeyhleriniz bu ortamı hazırladı. Müslümanların azmini, cihadını, her şeysini kırdı. Sizin verdiğiniz telkin bu değil.